Öncelikle ilk iş gününüz hayırlı uğurlu olsun bakalım. Şimdi odalarınıza kapanmadan önce ikinize de hatırlatmak istediğim bir şeyler var. Bu çatının altında ikiniz de birsiniz. Aynı gemidesiniz. Sakın unutmayın. Rakip değil, düşman hiç değilsiniz. Bu geminin bir kaptanı var. İkiniz de kaptan ne derse onu yapacaksınız.
Dümen el değiştirene kadar.
Hayaller, hayatlar.
Cenk, kuzenine lojistik fizibiliteleri göster.
Öğret demek istedin herhalde baba.
Ben çabuk öğrenirim.
Hadi, hadi bakalım, hadi, hadi. İlk iş gününüz hayırla uğurla olsun. Hadi bakalım. Hayırla uğurlaymış. Tabii. Tabii yersen agah. Hayırla uğurla. Tabii tabii.
Benim odamda çalışalım mı? Daha büyük, rahat ederiz.
Nedim? Şu dümen ne zaman el değiştiriyormuş bakalım.
Uzun sürmeyecek, biz amcamla anlaştık.
Benden habersiz masalara oturuldu, pazarlıklar yapıldı demek.
Sıkı bir pazarlıktı.
Ne karşılığında bırakıyormuş peki sana şirketi?
Sürpriz olsun.
Nedim? Yok öyle bir sürpriz.